Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle denk veya rakip değilim. Kimse de kafasını yormasın, doğru duvar yıkılmaz. Hadi eyvallah.
Erkan abimiz getiriyor bizi. Los Angaras.
Selam dostlar, bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Türkiye'nin başkenti Ankara'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bugün iftar vakti yaklaştı arkadaşlar. Saat 5.30, 2 saat falan kaldı. Bir iş çıktı. Şuradan döneyim, dur lan, sapağı kaçıracağız şimdi. İftara yakın dedik son işimizi alalım. Bir tane basık E46 BMW'miz var. Tabi Uğurcan abimizin gene hani her zaman işi bize veren abimize bu işte günümüz nasıl geçiyor 1 ve 2 serilerinden hani izlediyseniz orada Uğurcan abimiz vardı. O abimiz gene. Şimdi E46 BMW'mizi alacağız. Bu arada arkadaşlar dün tam kapanma geldi. 17 gün yani 20 kaç Nisan'a 17 Mayıs'a kadar kapanma var arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah şu virüs belası biter. Şimdi gidelim şu E46 BMW'mizi alalım. Biraz basıkmış. Bakalım aparat koymadan alabileceğiz mi? Takozla işi görebilir miyim? Takoz olmazsa da aparatı koyacağız. Mecbur önünü kaldırıp gene ya kirkoyla kaldırırız ya kasayla kaldırırız falan. Bu arada yaz kendini iyiden iyiye hissettirdi arkadaşlar. Hava bugün müthiş şey oldu ya, üstümdeki tişörtle bile yandım o derece. O derece hava müthiş ısındı bu ara. İvedik'teyim. Ayanlar amortisöre gidiyorum. Oradaki E46 BMW'mizi alacağız. İstikamet Keçiören diyeceğiz inşallah. Anam anam anam. Daha yeni Anadolu Bulvarı'ndan geldim abi. Bir trafik var, bir trafik var. Yemin ediyorum artık Ankara'da çekilmez hale geldi ya. Vallahi billahi var ya. İstanbul gibi olduk abi artık. İstanbul gibi olduk. Ya sıcağı, yağmuru, çamuru, suyu, karı, fırtınası, her şey neyse de şu virüs ülleti bir biteydi arkadaşlar Allah'ın izniyle. Çok daha iyi şeyler olacak inşallah da eski düzenimize döneceğiz. Yani insanların artık düzeni bozuldu abi. Esnaflar desen harabe oldu. Yani şimdi 17 gün abi sanayi kapalı, her yer kapalı. Ya o kadar milletin kredi borcu var, elektriği var, suyu var, eleman parası var, kirası var, bağkuru var, sigortası var. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Allah gerçekten sonumuzu hayır etsin. Hani biz gene, hani bizim de bağkurumuz, vırtımız, zırtımız, cartımız, curtumuz var da yani bizden daha zor olan esnaflar var arkadaşlar.
600 metre sonra sağa dönün.
Allah onların yardımcısı olsun gerçekten.
Selamun aleyküm. Uğurcan abi ne yapıyorsun ya?
İyi abi şükür Allah. Sen abi nasılsın?
Eyvallah, makine canlıymış ya, bu mu?
He abi bunu alacağız ya. De çok inik yer abi ya.
Haram basık mı helal basık mı?
Helal abi.
Helal mi?
Koilden inik araba öyle. Tüp müp tank mank hortum kesik bir şey yok abi.
Abi harbiden basıkmış ya. Araba çalışıyor, yürüyor.
Çalışıyor yürüyor sıkıntı yok abi.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Polislerle başımız dertte olduğu için <laughs> biliyorsun abi.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Uğurcan abi o zaman şura yüksek zaten.
Yüksek abi aynen.
Geri geri gireyim abi şuraya.
Tamam olur. Sen nasıl diyorsan abi.
Dur abi.
Abi bunu aparat falan koyacağız mı?
Aparat koyarız abi. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Sıkıntı yok abi, görüyorum ya. <laughs> Tabi tabi sen gene abi sesleneceksin abi. Belki abi bazen abi görmüyor adamlar abi. Langırdak vuruveriyor abi. Ne yaptın Uğurcan abi? La Uğurcan abi bu da harbiden basıkmış ya. Sıkıntı yok abi, hallederiz. Abi kiriko da girmez değil mi buna? Tamam. Başkanım kiriko var değil mi sizde? Ama girmiyor değil mi altına? Girer mi ki? Şu alçak kirikodan var mı, şase kirikosu?
Var var abi.
Ha getir ondan varsa. Direkt ondan kaldırıp şey yapalım. Uğurcan'ım yeni mi aldın bunu ya?
He abi ya. Yeni aldım. Bir haftadır ben uğraşıyorum bununla da.
Eyvallah. Bunu ne yapacağız? Bunu şeye mi? Esertepe'ye mi?
Aynen abi.
Ha o girerse iyi. Hani uğraşmayız. Giriyor mu başkanım? Yok. Dur abi tahtanın üstüne çıkartacağız dediğin gibi. He Deli Barış mı? <laughs> Deli Barış çalışıyor ya. Başkanım sen de şu tahtaya bassana. Yo adam gibi adamdır ya. Uğurcan direkt gel gel. Kaçırdın la dur. Gel.
Tamam dur. Çıktı mı başkan? Tamam. Şimdi giriyor mu başkanım şey? Baksana be.
Arabayı mı kaldıracağım?
Abi altına aparat koyacağım. Ha. Yoksa kasayla kaldırayım. Kasayı sokayım altına. Tamam. Orada abi kasayla ben kaldırırım ucundan. O kolay, indirmesi kolay. İndir başkan. Tamam. Tamam. Şimdi diğer tarafa gidelim. Ne abi? Aynen abi. Giriyor mu? Dur. Tamam. Kaldır reis. İndir başkan. Dur bekle bekle. İndir. İndir indir. Tamam çek abi kirkoyu. Ulan halat bile girmiyor la. Bu nasıl basmışlar la bu arabaya? Halat bile zor zor giriyor ya usta araya. Heh. Şuradan diyorum halatı bile çok zor soktum ha. Ya o kadar basmışlar. Ya bu şekilde de bağlarsam usta daha sağlıklı oluyor biliyor musun? Ne geri ne ileri ne sağa ne sola gidiyor. İstediğin kadar viraja gir.
Oldu. Ustam hayırlı işlerin olsun. Allah'a emanet ol. Kartın mı? Vallahi usta kart bitti de numara vereyim ya. Yani ufak kartım bitti. Sticker var. Sticker vereyim mi? Büyük sticker.
Erhan değil mi?
Erkan abi.
Erkan.
Evet abi. Tamam ustacığım, ben kaydettim.
Bize devamlı böyle lazım oluyor. Ben genelde ahtapot gönderiyorum. Öyle yapıyorsan
Tabii tabii ustam, her zaman ya.
bu şekilde daha emniyetli.
Eyvallah eyvallah Ziya ustam. Hadi ustam, hadi Allah'a emanet olun. Hadi kendinize iyi bakın.
Ziya abi ben de geçiyorum yarın uğrarım. Var mı bir senin?
Evet dostlar, dostlar. Basık BMW'mizi aldık. Allah'ın izniyle arkadaşlar zarar vermeden tereyağından kıl çeker gibi aldık abi. Önceliğimiz zaten müşterinin aracına gram zarar vermemek abi. Aracı kazalı da olsa, takla atmış olsa abi minimum zarar, yani zararsız bir şekilde abi alıp adresine teslim etmek. A noktasından B noktasına bırakmak aracı. Şimdi aracın sahibi Uğurcan abi de arkamızdan geliyor abi, sağ olsun. Gene izi bir şey verdi. İzi bir şey verdi. Şimdi Ayanlar Amortisör de meşhurdur Ankara'da. İvedik'te herkes bilir. Hani devamlı basık araba falan yapar. O da hani işçiliğimi gördü şimdi izlediğiniz gibi. Yani telefonumu falan aldı. Allah razı olsun, sağ olsun. Yani o da yani bir güven verdik yani o adama da. O adam da hani sen kazan dedi kardeşim dedi. Hani işçiliğin dedi temiz dedi. Allah razı olsun kendisinden de. Buradan da selamlar olsun videoyu izliyorsa. Şimdi arabayı alacağız. İnşallah. Arabayı Keçiören'e götürüyoruz arkadaşlar. Can abi sen geç abi. El freni indir abi, boşal. Devam et abi, devam et yavaş yavaş.
Devam et abi. Tamam dur.
Abi Air'in kompeden abi aslında da.
Ama ön tekerleri de söktüm de. <clears throat> Gene de girmiyor la Uğurcan abi.
Gene de girmiyor. Ne yapacağız abi buna?
Abi kasadan kaldıracağız.
Abi, benim kardeşim var ya, şu özel hareket Mehmet var ya. Mehmet alırım yanıma, ince ince.
<laughs> Anladım abi.
Dolanırım yanında.
Uğurcan abi kiriko giriyor mu şimdi? Baksana bir altına.
Yok şimdi girer abi. Gene girmiyor Erkan abi.
Gene mi girmiyor? Dur abi bekle abi sen orada. Şimdi.
Şimdi girdi abi.
Tamam abi. Kaldır abi. Tamponu kasmak istemiyorum fazla. Heh. Kaldır kaldır abi. Güzel harika. Dur abi kasayı ben biraz basayım. Tamam mı abi?
Alayım mı?
Al al abi al.
Alayım, lastiğin altına da şunu koyayım abi.
Aynen abi onu koy. Abi dikine koyma. İnerken abi şeyini falan bozabilir. Ha öyle abi.
Şöyle mi yapayım?
Tamam abi ortala abi şu göbeğe dur. Tamam abi şimdi indir. İndir abi yavaş yavaş indir. Sola çevir abi.
Yok.
Ha. Yavaş yavaş abi. El freni çekili değil mi?
Çekili olması lazım. Çekili.
Tamam abi indir abi korkma abi.
Oturdu abi.
Aynı yer abi giriyorum bak bir.
Abi biraz kaldıracağız.
Girdi mi abi?
Girdi abi.
Süpersin abi kaldır abi. Tamamdır abi. İndir Uğurcan abi. Tamam. Çıkıyorum abi. Bekle.
Yok abi.
Bekle abi. Sen çek abi asıl ha. Geçmiş olsun abi.
Allah Allah.
Dur abi şu takozu alayım.
Abi oran değil, oran değil. Sen bana bırak. Yavaş yavaş abi. Az daha. Gel abi, gel gel gel. Gel abi, korkma korkma gel. Az daha, tamam abi. Şöyle kapak fotoğrafı alırım abi oradan. Abim kazası belası kullan.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Hakkını helal et.
Hadi eyvallah abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, eyvallah. Dostlar çok şükür Uğurcan abinin arabasını zarar vermeden bindirdik, zarar vermeden indirdik. Dip basık araba benim işim abi, biliyorsunuz. Tertemiz Allah'ın izniyle değdirmeden alırım abi. Değdirmem abi, değdirmem o arabayı. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenip paylaşırsanız, abone olursanız da çok memnun olurum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlar. Görüşmek üzere.